Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube aboneliklerinizin gizliliğini açmayı nasıl açacaksınız, gizliliklerinizi nasıl açacaksınız onu göstereceğim. İlk başta YouTube'a geldiğimizde kanalımıza giriyoruz. Kanalımıza girdikten sonra bu şekilde, bir saniye. Kanalımıza girdikten sonra şu şekilde kanalımızın ana sayfası geliyor. Daha sonrasında kanala özelleştir diyoruz. Ve daha sonrasında burada çark simgesi çıkıyor. Bu telefonda da aynı, Android, yani Android'de de aynı, bilgisayarda da aynı. Buna tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi tüm aboneliklerimi gizli tut seçeneği var. Bu seçenek sizde bu şekilde açık olacak. Bunu kapatıyorsunuz. Bunu kapattıktan sonra kaydet diyorsunuz. Kaydet dedikten sonra artık herkes sizin aboneliklerinizi görebiliyor. Yani buradaki amacımız şu: eğer bir çekilişe falan katılırsanız adam size diyecek ki aboneliklerinin gizliliğini aç. Yani gizliliğini açmazsan sen bana abone misin değil misin göremiyorum ben diyecek. İşte o yüzden dolayı çoğu kişi de bunu bilmediği için ben de bunu çekmek istedim. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada kanalımda pusuda olun. Beni merak edenler, yüzümü merak edenler, bir de neden uzun zamandır video gelmediğini merak edenler kanalda pusuda olun. En kısa zamanda, bugün de olabilir, başka bir zamanda da olabilir, Facecam'li videomu atacağım. Açıklama, önemli açıklama başlığı altında bir tane video atacağım. Orada facecam açık bir şekilde size bazı açıklamalar yapacağım. Haberiniz olsun. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bye.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.